Bunun acıttığını söyleyebilirim. Evet.
Look at these guys. They're tiny.
İşte bu, bu acıttı.
They are so small.
Kesinlikle acıttı. Şunlara bir bakın, ne kadar çelimsizler, çok küçükler ve sizi kendi boylarına göre küçük bir ısırıkla ısırırlar.
And on their own, they may give you a little bit of a bite, but nothing much to worry about.
Bunda endişe edecek bir şey yok.
But what surprises me is the fact that it feels as if they all bite at the same time, as if there's an invisible command.
Ama şaşırtıcı olan hepsi aynı anda ısırıyor olması. Sanki aralarında görünmez bir bağ varmış gibi.
Just swarm on hand, wait, let them get a false sense of security, and bang!
Sürü halinde hareket ediyorlar. Bekle, onu tamamen güvenli kılıyorlar. Bang!
They all go.
Hepsi bir anda. Bu beni ağaçtan hemen acilen uzaklaştırıyor.
That makes me get out of that tree very, very quickly.
İşte bu yüzden bu ağaç dikensiz. Ağaca yaklaşan olursa Aztek karıncaları işgalcileri durdurup evlerini korurlar. Diğer bütün böceklerden, hayvanlardan ve hatta bitkilerden. Bu karıncalar ağaçlarına saldıran her şeye saldırırlar.
It's a lifetime partnership, a marriage made in tropical heaven.
Hayat boyu süren bir ortaklık. Tropikal cennette bir evlilik.
The ants protect the tree, and their mortal bodies provide the tree with very valuable nitrogen.
Karıncalar ağacı korurlar ve ölü bedenleri ağaca zengin bir nitrojen kaynağı olur.
And in return, the tree feeds the ants significant amount of glycogen, proteins that the ants cannot get anywhere else.
Ve bunun karşılığında ağaç karıncalara önemli miktarda sağlar. Karıncaların başka hiçbir yerden elde edemeyeceği proteini.
Very good.
Karıncalar ağaçları koruyor. Güveler tembel hayvan üzerinde yaşıyor. Bu orman başkalarına nasıl yardım edileceğini gösteriyor.
If I carry a little bit of the load for him, then we'll both get where we're going.
Eğer onun yükünün bir kısmını ben taşırsam, ikimiz de gideceğimiz yere daha hızlı varırız.
Fantastic. That's exactly the way the forest thinks.
Ve işte bu kesinlikle ormanın düşünce şekli ve bu mükemmel bir içgüdü.
And it makes perfect sense.